Merhaba arkadaşlar, ben Cenk Tosun. Destan dansçıların ve tüm gençlerimizin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Ey güzel ülkemin güzel yüzlü gençleri, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün 19 Mayıs, tüm gençlerimizin ve destan dansçılarının bu özel gününü kutlar, sevgi ve saygılarımı iletirim.
Destan Dans Grubu arkadaşlarımızın ve tüm gençlerimizin Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Gençlerimizin mevcut başarılarını daha da yukarıya taşımaları adına sporun önemini ve bize yükledikleri sorumlulukların bilincindeyiz. Tüm Destan ailesinin ve gençlerin bayramı kutlu olsun.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. Atamızın yaktığı ışığı benimseyen gençler olarak Cumhuriyetimizin baş mimarı Mustafa Kemal Atatürk, ülkemizin birlik ve beraberliği için kendini daima genç hisseden tüm halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs yeni Türkiye'nin ve Atatürk'ün doğum günüdür. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar, la la la. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Gençlerimizin spor yaparak toplumda daha sağlıklı bireyler olarak yer alabilmesi, kültürel ve insani değerler ışığında Türk sporunun gelişimi ve yurt dışına yayılmasının görevini üstlenmekten büyük kıvanç duyuyoruz. Bayramınız kutlu olsun.
Bugün 19 Mayıs sevgili dostum. Genç olalım, genç kalalım. Canım atam armağan etmiş, coşkuyla kutlayalım. Destan dansçılarının ve tüm gençlerimizin bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs güven, sevinç ve hareket demektir. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar, la la la. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
ATATÜRK'ÜN İZİNDE ilerleyen destan dansçılarımızın ve tüm gençlerimizin Gençlik Bayramı kutlu olsun.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizsiniz demiştir ATATÜRK. Bunun bilincinde olan Destan Dans ekibinin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım.
Vatanımızın tüm ümidi ve geleceği bizlere, yani tüm gençlerin enerjisine bağlıdır. Buradan destan dansçılarının ve tüm gençlerin bayramını kutluyorum.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir diyen sevgili atamızı bir kez daha anıyoruz ve bu bayramı bizlere hediye ettiği için ona bir kez daha minnettarız.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.